Olá, bem-vindos a Explore Angola.
Merhaba, Explore Angola'ya hoş geldiniz.
Hoje vamos acompanhar a visita do músico de jazz Gregory Hutchinson à cidade histórica de Luanda, que em breve celebra quatrocentos e cinquenta anos.
Bugün caz müzik sanatçısı Gregory Hutchinson'ın yakın zamanda dört yüz ellinci yılını kutlayacak tarihi Luanda kenti ziyaretine konuk oluyoruz.
Antes da chegada dos portugueses, em mil quinhentos e setenta e cinco, Luanda era entreposto comercial entre os reinos do Congo e do Ndongo.
Portekizlerin bin beş yüz yetmiş beşte gelişinden önce Luanda, Kongo ve Ndongo krallıklarının ticaret bölgesiydi. Luanda, beş yüz yıl sonra bugün tarihini yeniden keşfederek kucaklıyor ve onunla yüzleşiyor.
Cinco séculos depois, a cidade está-se a redescobrir, confrontando e abraçando o passado histórico e espera estabelecer-se como uma das cidades históricas de todo o continente africano, especialmente para a diáspora global angolana.
Kent, özellikle Angola diasporası için Afrika kıtasındaki en tarihi şehirlerden biri olmayı umuyor. Luanda'nın kültürel merkezlerinden birinde bir tür eve dönüş yaşanıyor. Amerikan baterist Gregory Hutchinson, Betty Carter, Wynton Marsalis, Joe Henderson, John Scofield gibi isimlerle birlikte çalıyor. Bu geceki konserini atalarının ülkesinde veriyor. Bugün Angola olarak bilinen bölgeden milyonlarca insan yüzyıllar boyunca Amerika'ya köle olarak götürüldü. Ve bu tarihin çok daha fazlası var. Tarih aynı zamanda sömürgecilere karşı direnişi ve Angola'nın başkentinin bugün yeniden doğuşunu da anlatıyor.
For me, it's been awesome to come here and to be enlightened, walking around and seeing the different sites, coming here to the museum.
Etrafta dolaşarak farklı manzaralara tanık olmak, onları görmek için buraya gelmek ve aydınlanmak benim için muhteşemdi. Bu sizi uyandırıyor ve öğrenecek daha çok şey olduğunu görmenizi sağlıyor.
It wakes you up. It makes you see that there's so much more to learn.
Hutchinson, hayal dahi edilemeyecek kadar çok kurbanı olan bir ticaretin eserlerini ve dehşetini sergileyen Ulusal Kölelik Müzesi'nde konuşuyor. Bu zincirler ve diğer aletler köleleri gemilere götürürken dizginlemek için kullanılıyordu. Bu benim için bir yolculuğun başlangıcı.
This is the beginning of a journey for me. You know, um, I've been it's like slapped in the face.
Suratıma bir tokat yemiş gibi oldum ve şimdi işimi yapacağım.
Now I'm gonna go do the work.
Taktur Angola'nın kurucusu Carlos Bumba, onun bu tarihle bağlantı kurmasına yardımcı olan kişi.
Mais uma vez, bem-vindos ao nosso passeio pela Rota dos Escravos.
Köle yolu turumuza hoş geldiniz. Burası yüzyıllarca köle ticaretine, Atlantik boyunca insanların sömürülmesine ve sürgün edilmesine tanık olan Luanda.
Esta é uma Luanda que tem o testemunho de séculos sobre o tráfico de escravos, sobre a exploração, é, a deportação de pessoas para outro lado do Atlântico.
Köleler taşındıkları yerde iç kısımlarda yakalandılar.
Então, os escravos eram capturados lá no interior, depois eram transportados para aqui.
Alıcılar buradaydı.
Então, aqui havia os compradores. Agora vamos para aqui. Aqui estão a janela que permitia a fraca respiração dos escravos que ficavam aqui aprisionados.
Burası hapsedilen insanların zorlukla nefes alabildiği pencereler.
Esta Luanda tem vestígios, tem sinais, tem provas, tem marcos de onde passavam os escravos, de onde eram acorrentados os escravos, onde eram armazenados os escravos.
Luanda'da kölelerin geçtiği, zincirlendiği, tutulduğu yerlerin izleri, işaretleri ve kanıtları var.
Classificado.
Unutulmamalı ki günümüze kadar gelen kalıcı etkileri efsanevi Gregory Hutchinson gibi isimlerde vücut buluyor.
Vamos subir. Isto dá a entender que Angola também contribuiu para a construção da nação americana.
Angola'nın Amerikan ulusunun inşasına da katkıda bulunduğunu gösteriyor.
A gastronomia, a língua, as danças, o próprio blues, o jazz, são ritmos africanos.
Gastronomi, dil, danslar, blues ve caz Afrika ritimleridir. Bunun yanı sıra burada Portekizli sömürgecilere karşı verilen ve Angola'nın en ünlü kraliçesinin öncülük ettiği bir mücadelenin de hikayesi var. Kraliçe Njinga, Luanda'yı ilk kez bundan dört yüz yıl önce bin altı yüz yirmi ikide ziyaret etti. O zamanın Angola'sı Ndonga'nın kralı olan erkek kardeşi, Prenses Njinga'yı Portekiz valisiyle kölelik üzerine müzakere etmesi için oraya gönderdi. Kraliçe daha sonra hayatının geri kalanını Portekizlere karşı direnişle geçirecekti. Ingombota semti yöneticisi Paulo Furtado, Kraliçe Njinga sokağının önemli bir turistik cazibe merkezi haline getirildiğini söylüyor.
Nos nossos espaços verdes, nós temos a Baía, é um bocado desse espelho da Baía que nós também queremos trazer para aqui, não é?
Halihazırda bir koyumuz vardı ve biz insanların yürüyüş yapıp keyiflenmesi için koya bir de ayna yapmak istedik.
Que as pessoas possam caminhar, possam usufruir.
Bu projeyle insanları kente geri getirme amacına ulaşabileceğimizi düşünüyorum.
E eu penso que esse projeto nós poderemos conseguir essa meta, poderemos alcançar essa meta de trazer de volta as pessoas à cidade.
Böylelikle Gregory Hutchinson'ın burayı yeniden ziyaret etmesi için bir neden daha oluşuyor. Bu unutmayacağım, ufuk açıcı bir deneyim oldu.
This has been an eye-opening experience, uh, one that I won't forget.
Que jornada notável de descoberta para um dos maiores bateristas de jazz do mundo.
Tarihi Luanda kentine geri dönen dünyanın en büyük caz müzik bateristlerinden biri için olağanüstü bir keşif yolculuğu.
Por hoje é tudo em Explore Angola. Pode voltar a ver esta reportagem na página especial sobre Angola em euronews ponto com.
Bugün için Explore Angola'nın sonuna geldik.